Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere mini bir alışveriş yaptım. Yeni alacağımız ev için inşallah alabiliriz. Onun videosunu çekiyorum sizlere. Şöyle küçük bir tanıtım yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir düdüklümle başlamak istiyorum. Böyle. Çok güzel. Ve bunu indirimden almıştım. Böyle bırakayım. Ve şöyle bir granit tencerem var. Ve ondan bir tık daha düşük kaliteli bir yüzde elli indirimden almışım. Onu da yine. Ve şöyle Tefal'in gene yüzde elli indirimden aldığım bir tavası var benim. Çok güzel. Ve böyle bunların hepsini Ikea'dan aldım arkadaşlar. Çok uygun fiyata. Tavsiye ediyorum size de. Böyle bunu böyle takım yapmak için aldım. Hepsi altılı altılı. Ve ben böyle üçünü aldım ki indirimdeyken hepsini alayım, bir daha yükselince almak zorunda kalmayayım. Bir de şöyle salata için bir tutacağım var. Çok kullanışlı. Ve bu da böyle kepçe takımım falan. Bunu açmama gerek yok herhalde. Ve şöyle bir de takımım var. Mini orta boy diyelim. Bunu da Ikea'dan aldım. Bu da çok güzel ve kullanışlı. Bir de kaliteli yani. Ve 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 MasterChef bıçağıma geldi. Bu çok güzel. Bıçak seti aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Ve şurada bir bıçak setim daha var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum şu anda. Nerede açılıyor? Evet, açabildim nihayet. Ve o pizza bıçağına bayılıyorum. Bir küçük minimal bıçağı da var. Böyle ekmek bıçağımız var. Böyle güzel. Bunda yüz on dokuz euroymuş. Ama biz daha uygun aldık tabii ki de. Bu kadar pahalıya alamayız. Ve böyle Ikea'dan aldığım bir tencerem daha var arkadaşlar. Bu da böyle orta kaliteli ama yine de günlük kullanıma uygun bir tencere arkadaşlar. Ve şurada ve Tefal'in, yine bunu ben bir oyundan kazanmıştım. Mini bir blender var. Çok güzel, çok tatlı bir şey. Bu da işte meyve, soğan doğramak için almıştık. Bakalım ne kadar kullanışlı olacak. Bu da küçük benim blenderım. Bu da çok uyguna almıştım. yedi sekiz euro falan da herhalde. Çok uygun bu.
Ve benim bitki çayı için aldığım böyle bambu şeklinde var bir tane. Bir de böyle kırmızı almıştım. Benim en sevdiğim renk. Ve bu da tabii ki sevdiğim renklerden peçete için. Bir de böyle Tefal'in kek kalıbından almıştım bir tane. Ve işte orada Lav'ın altılı bir bardağı var arkadaşlar. Onu da açayım. Göstereyim sizlere. Böyle. Çok güzel. Ve şöyle bir de bardağım var. Böyle Lav'ın gene bu. Böyle renkli. Ve bir de bu yağdanlık var. Çok güzel. Çok, çok kaliteli cam. Ve de böyle iki gözlü bir saklama kabım var. Buna böyle iki çeşit yemek koyabilirsiniz. Bir yere giderken veya işte herhangi bir iş yerine falan da giderken kullanışlı. Bu da yine cam ve çok kullanışlı ve sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ve videom burada sona eriyor arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, iyi akşamlar.